Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Projeler nasıl gidiyor? Biz canlı yayınlara ufak ufak hep devam etmeye çalışıyoruz. Sizler de umarım iyisinizdir. Şimdi Serilog tarafında artık bir middleware tarzında bir yapı oluşturup bunu direkt olarak program CS implementasyonu sağlayıp bize her istek attığımızda biz teker teker araştırmak yerine önemli yerlere tek tek yazarız. Ekstradan gereken hepsini istediğimiz seviyede tutup bunların hepsini veri tabanına yazma işlemi gerçekleştireceğiz. Bunun için bir middleware, yani Serilog tarafı aslında bir dışarıdan bir bağlantı olduğu için bunu şimdi infrastructure ve persistent'ın altına yazıyoruz aslında. Persistent'ın altına geldim. Sağ tıkladım. Ekle dedim ve bir klasör ekliyorum. Klasörümün adı middlewares. Ve sağ tıkladım. Ekle dedim ve bir class ekledim. Class'ın adı da Serilog middleware. Serilog middleware. Geldim, ilk önce bunu bir public yaptım. Şimdi public yaptıktan sonra buraya diyorum ki private read only request delegate alt next diyor. Request delegate alt next. Ctrl nokta dedim. Git dedim, HTTPS'yi kullan. Next'i kullandı. Geldim, ctrl nokta deyip generate constructors ile çözümlemesini sağladık. Ardından geliyorum. Public asynchron task invoke. Yani açtım. Doğru, aslında hepsini yazıyor. Ama biz sırayla teker teker gideceğiz. İlk önce HTTP context git context'e al diyeceğim. Ardından açtım süslü parantezimi, enter'a bastım. Şimdi ilk önce bir var sb eşittir. System diyor tabii ki stop watch nokta start new. Bunu ekledim. Ardından diyorum ki var request, yani context request, bir request, bir istek geliyor. Bu isteği al diyor. İsteği aldıktan sonra diyorum ki var IP adres. Kullanıcının IP adresi. Context connection remote IP address to string. Varsa eğer string çevirecek, yoksa zaten null veya boş dönmüş. Buraya diyorum ki log nokta log Ctrl nokta install package. Burada da Serilog yok tabii ki infrastructure'da. Bu yüzden Serilog'u ekle diyorum. Bakayım ekledi mi? Geldi, ekledi. Buradan bir Serilog, bizim eklediğimiz Serilog, direkt o Serilog mu ona bakacağım. Bir package aspnet Core. Peki buraya eklediği neymiş? Package direkt olarak Serilog. Tamam. Büyük ihtimal sıkıntı çıkmaz. Çıkarsa da çeviririz. Information. Bakın aynı şu şekilde yazacağız aslında. Geldim, açtım parantezimi ve dedim ki şöyle yapalım. Gelen istek diyelim. Geldim şöyle süslü parantezimi açtım, dedim ki metot. Burası metodun adı olacak. Geldim. Hangi path'te olduğunu yazacağım. Tire IP diyorum. Geldim, açtım süslü parantezi. Buraya da IP yazdım. IP'sini yazacağız. İlk önce bir request'imiz vardı bizim. Request metod olduğu için request nokta method. Ardından virgül request nokta path. Path'ini ekliyoruz. Ardından bir de IP ekleyeceğiz. Yani kullanıcının bize gönderdiği isteğin IP adresini almak istiyoruz. Alacağız. Aldıktan sonra diyorum ki bir try catch atıyoruz. Buraya geldim. X yazdım. Ve diyorum ki sv nokta stop, artık bunu durdur diyorum bu isteği. Log nokta error, evet, açtım. Dedim ki x virgül. Böyle diyelim ki bir hata oluştu. Bir değil. Hata oluştu. Hata oluştu. Nokta. Noktayı koymadık. Tamamdır. Süre. Yani şu parantezini açtım. Elapsed dedim süresine. Kaç milisaniye sürdüğünü bulmak için ms virgül sv nokta elapsed milliseconds. Burada bunu yaptıktan sonra bir ne varmış? Bir throw. Throw'la fırlatıyoruz, gidiyor. Peki try tarafında ne olacak? Await alt next context. Yani biz istekte bir sıkıntı yoksa istek almaya başlıyoruz. Devam ediyoruz. Sv nokta stop diyorum. İsteği aldım. Log nokta information dedim. Ve dedim ki Yanıt. Yanıt ne geldi? Status code dedik. Gerçi bakın şuradaki şu tırnağı unutmayın. Yanıta gelip iki nokta üst üste koydum. Tırnağı da koydum. Status code tire süre, tire koyamadık. Tire süre geldim, açtım. Şu tireyi bir boşluk atalım. Süre elapsed elapsed dedim. Süreyi de aldım. Kaç milisaniye olduğunu aldım. Virgül dedim. Context nokta response nokta status code. Status code'u da aldıktan sonra yine aşağıdaki gibi tekrardan sv nokta elapsed milliseconds. Bakalım ha, kontrol edelim. Tamamdır. Şimdi bizim artık log şeyimiz her istekte bir log attığımız her istekte bunların hepsini tek tek yazacak bir nevi. Tabii ki bu bununla bitmiyor. Bununla bitmediği için geldim bunu kapattım. Şimdi artık API tarafındaki program CS'ye geliyorum. Burada authorization ve authentication var. Üstüne yazıyorum. Diyeceğim ki app nokta use select use middleware. Benim peki middleware'in adı ne? Serilog. Serilog middleware olması lazım. Middleware. Artık Serilog middleware her istekte çalışacak aslında. Burada bakalım. Tamam. Peki ben bunu kapatsam o sıra yine çalışır mı? Çok merak ettiğim için bir deneme yapmak istiyorum arkadaşlar. Açılsın bakalım. Projemiz bir ayağa kalksın. Geldi, ayağa kalktı. Geldim. Hatta bakın şöyle yapalım. Menu items'a get dedim. Get dedim. Menu items gönderdim. Bakın geldi. Buraya geldim bakın. Logs tablosu benden çıktı. En son 17.ye kadar var. Geldim F5 attım. Hiç kaydetmemiş. Çok güzel. Helal. Yusufi. Geldim. <laughs> Şöyle bir tekrardan bir açalım bakalım. Bunu belki de eklemek gerekiyor. Burası açık kalması gerekiyor demek ki. Teşekkürler. .NET. Menu items geldim. İsteği attım. Şuradan bir şu isteği yanlış kapadım. Yeniden açtım tekrardan. Geldim. 17 F5 dedim. Bakın artık hatta şöyle yapalım. Where ID büyüktür 17.
İşte bizim IP adresimiz tabii ki şeyde atıyoruz biz IP adresini. Lokalde olduğu için gelen istek get isteği var. Scalar v1'den geliyor. IP adresi ne bu? Gelen istek metot path IP diye gelmiş. Burası template'i. Bunun template'ini oluşturmuşuz. İlk baştakini template olarak alıyor. İkincisi artık burası mesaj olarak geliyor. Information. Ondan sonra diyor ki yanıtı senin 200 gelmiş. Süren 1.95 milisaniye. Gelen istek scalar ASP.NET Core JS demiş. Scalar JS yanıt 304 304 get OpenAPI v1 JSON. Ana yanıt 200, gelen istek get demiş ve yanıt süresi 200 1413 milisaniye sürmüş. Peki ben buraya yanıt tarafına bakıyorum. Şu yanıtları ne kadar sürede ve hangi istekle gönderdiğini söylemiş. 200, 200, çok güzel. Şimdi peki burada biz sütunların hiçbiriyle ekleme yapmadık aslında. Biz buraya sütun ekleyebiliyor muyuz, eklemiyor muyuz? Onları bir inceleyelim. Biz buraya sütun ekleyip sütunla birlikte daha böyle nokta atışı aramalar yapabiliriz. Örnek veriyorum ki benim projem ayakta mı? Projem ayakta. Mesela diyelim ki get ID dedim ve dedim ki 123'ü gönder dedim. Item bulunamadı dedi. Geldim buraya, attım F5'i, bakalım. Artık çalıştığı için bakın bunları ilk başta attı attı attı. Şuraya gelen istekten 200 döndürdü. Gelen istek neymiş? Get isteği. API menu items 1 2 3'ü istemişim. Yanıtı 404 dönmüş. Yani not found, bulunamadı. 248 dönmüş. Peki post tarafında menu items ile kategori oluşturamayız ama. Auth'u atalım bakalım. admin@gmail.com, Gmail değil. O da admin.admin@admin.com dedik. 4, 5, 6 nokta. Peki benim bu parametrelerimi yazıyorum. Token oluşturdu. Geldim. 32'den 15. satırdan sonrasına bak. 16. Gelen istek post API auth'a gelmiş. Gelen istek metot path IP information bilgi olarak bizden bir post isteği attığımızı göstermiş. Post isteğinden bir geri dönüş sağlanmış. Aslında 200 sağlanmış ve 592.
Milisaniye sürmüş. Bunu daha sonra mı yazmış? Evet. Biz direkt atınca isteği direkt gelmiştik. Bakın. Yanıt 200 döndü. Süresi de 583 milisaniye. Milisaniye dönüş yaptı. Buradaki bunların yazmasının amacı benim anladığım kadarıyla ilk başlangıçta yaptığı işlemleri de yazıyor. İster istemez. Şimdi bu sütunlar tarafında oynayabiliyor muyuz? Onun üzerinde bir bakalım. Bir araştırma yapayım. Bir çalışayım. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın.